Evet.
Ton balığı aldım. Küçük böyle konserve. Kustu.
Şey, ağzında stomatit var.
Dokundu galiba ona.
Stomatitis enfeksiyon vardı. Çok yakından bakmış.
Azar azar yiyor. Öbür günden böyle koyun koyuna yatıyordu. Onun için ben götürmedim öbür günü. Bulaşıcı hastalığı var deyince Pelin Hanım.
Evet, bulaşıcı bir virüs zaten.
Zaten hani ölecek gibiydi. O gün var ya benim sesime tepki gösterdi o belki de.
Göz akıntısı yapıyor, ağız enfeksiyonu yapıyor.
Bu güzel güzel az da olsa yiyordu.
Bu hastalık. Ağzında enfeksiyon var.
Hani
Gördünüz mü onu da?
bakayım nasıl?
Şuralar.
Ay yavrum benim, kanlı gibi.
Bu şey ağız stomatit tabii tabii bu enfeksiyon virüsler yapıyor işte. Gözde rahatsızlık, ağızda, burunda, akciğerde işte bu karnı şişiyor kimisi değişik değişik belirtiler var.
Şimdi bu dört ayağı üstünde böyle şey yapamıyor yani. Güçlü değil, duramıyor.
Evet, hastalıklı o.
Böyle böyle düşüveriyor. Hemen arkasını mı kaşıyacak? Mesela yemeği sosisi çok seviyordu. Ondan sonra dün, dün akşam ton balığı verdim. Çok az bir şey, küçük konserve aldım. Kustu, rahatsızlandı. Ee, şey sosisi de yemedi. Ee, sosis tabağına bir şey yapıyordu böyle, yemeye çalışırken takla atıyordu yani. Bir hücumdan tabağa gidiyordu ya, o kadar ayaklarının üstüne sabit duramıyor.
Evet.
Hani bir serum falan vermek
Ateşi yok gibi değil mi?
Yok.
gerekecek mi buna?
Bazı ilaçlar yapabiliriz evet ama virüslere etki etmiyor ilaçlar. Bakacak mı?
Şey baktım yok.
Tamam.
Bilmiyorum.
Duyamam yani.
Müezza, korktun mu? Oğluşum.
Gibi değil mi?
Çok kötü değil ama kötü bir şey değil belki.
Yani sekiz dokuz ay falan vardır. on beş Kasım'da, bak şimdi on beş Kasım'da, hı?
dokuz aylık mı?
Yemezse ağzına da sprey ya da rahat olur. Sıkabilirsiniz.
Öyle mi yapayım?
O gün sıktırmaz demiştiniz de öbürü mü hırçındı?
Hı hı.
Siyah
Biraz
Öbür günü yakalamam mümkün değildi.
olan mı hırçındı? Ha evet.
biraz heyecanlı dedi.
Sıktırmazsa mamaya da oluyor da ağza da oluyor.
Bu da korkuyordu ama...
Fıs fıstan korkuyor kediler biraz sesinden bazı.
Rahatladın mı?
Ay yerim ben seni, korkma Müezza.
Kaçacak.
Bak. Evet, hazırlanıyor sanki.
Tamam. Şey tetikte.
Çok da korkaz.
Evet.
Kapanmış ama nerede kapandı bilmiyorum. İşte bu öğrencilerimin, yan sınıf öğrencilerimin yaptığı, öğrencilerin yaptığı aile katılımı e, şeyi, kedi yuvası. Bunu koruluktan çıkarttım arkadaşlar. E, burada vardı bir tane. Nazlı öldükten sonra böyle temiz bir kutu yapmıştım ama azıcık ton balığı verdim ben ona dün akşam. Herhalde o midesini mi bozdu, ne yaptıysa artık iyice rahatsızlanmıştı.
Kustu her tarafa. Bir daha da dün gece girmedi onun içine. Onun içinden bir hışımdan herhalde çıkarken arkadaşlar dolanmış, örtü ön tarafa toplanmış. O da biraz böyle kumaş kalıncana e, korkmuş o. Çok da korkağız. E, o yüzden e, girmedi. Ben de koruluktaki yuvayı çıkarttım. Minderi güzel sirkeledim. Temiz tarafını serdim. Böyle arkadaşlar. Yumuşacık minderde müezzam yatsın. Evet, böyle Müezzacık yatıyor. Evet, veteriner abisini ablasını ilk başta çok korktu ama biraz sevdiler, sakinleşti. Onları sevdi. Ee, korkak müezza. İyi olacaksın kuzum benim. Sağ olsunlar onlar da işte sokakta baktığım, ilgilendiğim bir hayvancağız dedim. Ee, ağızlarının e, şeyi, ağız enfeksiyonu olmuş arkadaşlar. Videoda da var. Böyle kızarmış dipleri, kökleri. Bak rahatladı, yatıyor. İşte kustu. Kustuktan sonra bugün pek bir şey yemedi ama işte bağışıklık sistemini güçlendirici spreyini sıktım. Sosisleri yedi Allah'tan. Artık biraz böyle dinlensin. Ay, ne oluyor müezza? Sanki kusacak gibi oldu ya. Sakın kusma, tamam mı kuzum benim? Sen iyi ol. Ay kıyamam ben sana, Nazlı gitti, sen kal elimde. Müezza, güneşte rahatına bak, tamam mı kuzum? Müezza, hiç. Ay, arada irkiliyor ama acaba midesi mi şey oluyor? Sineklere mi irkiliyorsun? Neye irkiliyorsun müezza? Işıktan da görmüyorum. Nasıl çekiyor da hiç de bilmiyorum. Hey kuzum. Oh, oh, sevildiğini biliyor. Ah, emin ellerde olduğunu biliyor. Rahat rahat yat. Evet arkadaşlar, bugün de böyle bir video çektim sizlere. Nasıl çekti de bilmiyorum vallahi. Şey işte ışıktan <laughs> göremiyorum da. Müezza kulaklarını sallayınca. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Sizleri çok seviyorum ve çok sevdiğim yere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın benim gönül bahçemin güzel gülleri. Müezza, bak bakayım kuzum. Hadi Müezza. Şşt, şşt, şşt. Müezza. Kayıtlara geçtim müezza. <laughs> Veterinerin sistemine. Evet. yedi aylık olarak düştün ama.
Hı, Müezza'yı gördüm şimdi. Acaba boş mu çekiyordum bilmiyorum ki. Ah şimdi gördüm Müezza'yı. Ah sarkıtma kafanı, içeride yat kuzum benim. Evet, yuvamızı da burada yaptık. Gene kapanmış. Herhalde hafıza dolu arkadaşlar. Böyle siperli bir şekilde de kapatıyorum ağız kısmını. Kustuğu için kutuya girmiyor. Ee, girmedi. İnşallah bu e, koruluktaki yuvayı çıkarttım koydum. Bunun içine rahat rahat girer. Ee, öbür kediler girerse rahatsız olur ama bilemiyorum ki inşallah. Rabbim yardım etsin de müezza iyi olsun. Sizler de dualarınızı eksik etmeyin. İnşallah. Ay bu e, dilsiz canlara bakan arkadaşlarımı çok iyi anlıyorum. Çok büyük bir özveri ve fedakarlık gerektiriyor gerçekten arkadaşlar. Bir türlü <laughs> videomu kapatamadım. Yuvasını da göstereyim dedim. Ee, çok öpüyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.